Yabancı diller zümresinden sizlere L G S İngilizce sekizinci sınıflar için videolar hazırlıyoruz biliyorsunuz. Zoom derslerimize devam ediyoruz. Bunun dışında da Büyük Çamlıca Koleji'nin resmi YouTube kanalında sizlerle video paylaşıyoruz ki evde rahatça çalışasınız, derslerinizden kopmayasınız. Bu aralar hassas dönemler, lütfen sağlığınıza dikkat edin. Büyüklerinizin dediklerini yapın, evden çıkmayın gerekmedikçe, hayati bir durum olmadıkça zaten yaş grubu olarak dışarı çıkmanıza izin yok. Aman dikkat edin. Sizleri tekrar okulumuza sağlıklı, neşeli bir şekilde dolaşırken, eğitim alırken, ders çalışırken, eğlenirken görmek istiyoruz arkadaşlar. Peki ne yapıyoruz? Workbook'umuzun üçüncü ünitesi, üçüncü ünitesindeyiz. In the Kitchen. Workbook'taki soruları çözüyoruz. Her ünitede iki grup e, test var. Birinci grup kelimelere ağırlık veriyor. İkinci grup okuma becerilerine. L G S için, L G S İngilizce için okuma becerileri çok önemli. Yani birçok öğrenci bunu yanlış algılıyor, yanlış yönlendirilebiliyorlar. Reading, okuma deyince sadece paragrafların okunmasında önemli bir beceri sanıyorlar. Hayır, soru köklerini ve diğer türde gramer sorularını, ki çok fazla net bir gramer sorusu yok L G S'de. Gramer soruların içine gömülmüş durumda. Her türlü soruyu anlamada okuma becerisi önemli. Ve bakıyorum bazen alıştırmalara, öğrencilere alıştırma gönderiyorum. Reading sorunun yapılmadığını görüyorum. Sanki L G S'de çıkmayacakmış gibi. Halbuki L G S'de çıkmasa bile, ki çıkacak, çıkıyor. Reading becerisinin gelişmesi ne oluyor? Diğer soruları anlamayı da etkiliyor. Yani reading becerisi zayıfsa gramer gibi görünen veya vocabulary gibi görünen soruları da anlamayabilirsiniz. Bunu yıllardır söylüyorum. Birçok İngilizce öğretmeni söylüyor belki. Ama biz hala nokta atışı yapacağız derdindeyken nokta atışı yapacağız diye önemli şeyleri ihmal ediyoruz. Nokta atışı yapmak bu değil arkadaşlar. Nokta atışı yapmak ne gerekiyorsa onu yapmaktır. Evet, şimdi bakalım testimizde ne gibi sorular var. Hemen açalım testimizi. Şöyle daha görünür bir hale gelsin. Peki, birinci sorudan başlayalım. Ne diyor birinci soruda? Boşlukta uygun olan şeyleri, kelimeleri, ifadeleri, seçenekleri, seçeneği bulun. Before you start cooking, yemek yapmaya başlamadan önce make sure you have all boşluk, all'dan sonra boşluk var, such as olive oil, zeytinyağı gibi, butter, tereyağı gibi, tuz gibi, biber gibi ve sarımsak gibi. Bunlar ne arkadaşlar? A. Herbs. Şifalı bitkiler mi? Hani yemeğe de katılan değişik bitkiler var. Değiller. B. Spices. Baharat mı? Değiller. C. Ingredients. Malzemeler mi? Evet, malzemeler. D. Steps. Basamaklar. Basamaklar değil. Yani A değil, B değil, D değil arkadaşlar. Ne oluyor bu durumda? Doğru cevabımız tabii ki C şıkkı oluyor.
Peki ikinci soruya bakalım. Two tablespoons of oil in a frying pan before you add onions. Boşluk. İki çorba kaşığı yağı bir kızartma tavasına soğanları eklemeden önce. Yani soğanları eklemeden önce iki çorba kaşığı sıvı yağ ekleyeceğiz. Koyacağız mı, ekleyeceğiz mi, kaynatacağız mı? Buna biz karar vereceğiz. A. Grill. Grill, mangal yapın. Alakası var mı? Yok. Heat, ısıtın. Değil mi? Heat olabilir. Yine de diğer şıkları okuyalım. C. Drain. Drain arkadaşlar, süzün. D. Boil. Boil arkadaşlar, kaynatın. Sizce hangisi? Tabii ki burada doğru cevap arkadaşlar heat. Değil mi? Yani ısıtın. Ondan sonra da diğer malzeme yani soğanları eklersin. Önce yağı ısıtıyoruz, sonra soğanları ekliyoruz. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. You don't have to be a great cook to make a cake. Just get a and do what it says. You don't have to be a great cook. Harika bir aşçı olmana gerek yok. Ne için? To make a cake. Bir pastaya veya kek yapmak için. Just sadece get a, şunu al ve gere ne söylüyorsa yap. A. Surface. Yüzey. B. Liquid. Sıvı. C. Cream. C. Cream. Krema. D. Recipe. D nedir arkadaşlar? Yemek tarifi. Doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki recipe oluyor. Gelelim dörde. Four. You can find different types of cheese. Çeşitli peynir türleri bulabilirsin. Bread and jam. Ekmek ve reçel. Yani bir e, efendime söyleyeyim in a Turkish breakfast, yani Türk kahvaltısında çeşitli tarzda peynir, ekmek ve reçel bulabilirsin. It is very rich. Çok zengindir Türk mutfağı diyor. Hatta bugünlerde yurt dışında falan kahvaltı diyorsunuz. Eskiden Turkish breakfast denirdi. Ama Türkler yurt dışında yaşamaya başladıkça kahvaltı deyince bazı restoranlar size Türk kahvaltısı getiriyorlar. Yani Turkish breakfast demiyorsunuz. Kahvaltı, Türkçedeki gibi. Kahvaltı diyorsunuz. A. Bitter. Bitter keskin, acı biraz. B. B. Grated. Rendelenmiş. C. Traditional. D. Sour. Ekşi. Yani ne oluyor arkadaşlar? Doğru cevap tabii ki traditional oluyor, değil mi? Geleneksel Türk kahvaltısı. Peki beşe bakalım. Chefs have many cooking to make food taste more delicious, but some of them never tell them to anyone. Şeflerin diyor pek çok şeyi var. Yemeği, yiyeceği daha lezzetli yapmak için pek çok şeyleri var. Boşluk. But some of them never tell them to anyone. Fakat bazıları bunları kimse söylemiyor. A.
Plates. Tabaklar. B. Dishes, yemek türü. Dish deyince arkadaşlar aklımıza yemek türü gelir. Mesela kuru fasulye bir dish'tir, hep söylerim. Yani sofrada bulunan yemek çeşitleri. C. Chili peppers, acı biber. D. Tips. Tips ne arkadaşlar? İpuçları. Evet. Doğru cevabımız nedir? İpuçları. Yani şeflerin yemekleri daha güzel yapmak için bildikleri ipuçları vardır ama bunları tabii ki herkese söylemezler. Peki. Evet. Altıncı soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuz nasıl? I couldn't eat anything at John's barbecue party because everything was too... John'un barbekü partisinde, mangal partisinde hiçbir şey yemedim. Çünkü her şey çok fazla. Too nedir arkadaşlar? Çok fazla demek. Mesela too clever derseniz orada problem görüyorsunuz demektir. Çok zeki, hayatta zorluk çekecek, kıskanacaklar gibi. Very, it is very salty. Çok tuzlu ama yiyebilirsiniz. It's too salty. Çok tuzlu, yiyemezsiniz. Haddinden ziyade. Peki bu arkadaş niye yememiş? A, tasty. Çok lezzetli. Haddinden ziyade lezzetliydi. Yani böyle bir mazeret olmaz. B. Spicy. Çok baharatlıydı. C. Ready. Çok hazırdı. D. Çok tazeydi. Tabii ki doğru cevap arkadaşlar spicy. Diğerleri yemeği yememize engel olmaz ama spicy olursa haddinden ziyade fazlaca yiyemeyiz. Peki sırada yedinci soru var. Yedinci soru ne diyor? Boşluk var. Vegetables are healthier than the fried ones. Ha, sebzeler diyor daha sağlıklıdır kızarmış olanlardan. Ones arkadaşlar burada tekrar sebzeleri söylemek için ones diyor. Rakamsal bir ifade değil bu. Yani vegetables are healthier than the fried vegetables demek yerine ones diyor. A. Steamed. Haşlanmış, buhara tutulmuş. B. Oily. Yağlı. C. Preheated. Önceden ısıtılmış. D. Fatty. Şişmanlatıcı. Arkadaşlar tabii cevabımız nedir? Steamed. Yani buharlanmış, buharda pişmiş. Vegetables are healthier than the fried ones. Kızarmış olanlardan daha sağlıklı değil mi? Peki sekize gelelim. sekiz ne diyor bize? Everybody knows that Jane has a. Herkes bilir ki Jane has a. She always wants to eat dessert and she can't say no cookies. Okay. Yani bu kızcağız hiç tatlılara hep tatlı yemek istiyormuş. Hiçbir zaman cookie'lere, kurabiyelere hayır diyemiyormuş. Bunun özel bir ifadesi var neydi İngilizce'de? A. Workshop, atölye. Ee, yani atölye çalışması. Birlikte ders çalışmak. B. Cooking method, pişirme yöntemi. C. Sweet tooth. Yani sweet tooth şekere düşkünlük demek arkadaşlar. Tatlı bir dişi var. Tabi bunu böyle çevirmiyoruz. Ne diyoruz? Şekere düşkünlük var. Claw. Peki burada Evet, clove da bir diş sarımsak demek. Şimdi Jane'in nesi var? Everybody knows that Jane has a sweet tooth. Tatlıya düşkünlüğü var arkadaşlar. Ne, ne alakası var? Nedir? Yani niye tatlı diş deniyor? Hiç, hiç sormaya gerek yok. Diller böyledir. Bu ifade oturmuş. İngilizce'de böyle kullanılıyor. Bitti. Biz de öyle kullanacağız. Evet. Geçelim dokuzuncu soruya. Okey. Birinci boşluk. All the dry ingredients in a bowl. All the dry ingredients in a bowl. Bütün kuru malzemeleri bir tasa diyor. İki, two glasses of milk. İki şişe, iki bardak süt ve üç, four, five, beş dakika. Four, five minutes, beş dakika. Boşluklara gidelim. Şıklardan boşluklara gidelim. Put all the dry ingredients in a bowl. Bu olur mu? Olur arkadaşlar. Add two glasses of milk. İki, efendime söyleyeyim, bardak su ek, süt ekle. Mix four, five minutes. A şıkkı olur gibi arkadaşlar. Ama biz yine devam edeceğiz. Ve mix all the dry ingredients in a bowl. Bütün kuru malzemeleri karıştır bir tasla. Put two glasses of milk. İki bardak süt koy. Put for five minutes. Beş dakika koy. Olmadı. B gitti. C. Add all the dry ingredients in a bowl. Bütün malzemeleri bir kaseye ekle. E, içinde başka bir malzeme yokken ekle diyemeyiz. Put deriz. Belli ki kasede hiçbir şey yok. O zaman kaseye malzeme konur, eklenmez. Eklememiz için daha önce içinde başka şey de olması gerekir. C'yi de geçelim. Ha, pour two glasses of milk. İki bardak süt dök olabilirdi. Put for five minutes gene olmadı. Peki, put all the dry ingredients in a bowl. Bütün malzemeleri bir tasa koy, olur. Cut two glasses of milk. İki bardak sütü kesemeyiz. Stir karıştır olabilirdi ama ikinci boşluktan kaybediyor. Elimizde ne kalıyor arkadaşlar? All, put all the dry ingredients in a bowl. Add two glasses of milk and mix for five minutes. A şıkkı kalıyor arkadaşlar. Değil mi? Devam edelim. Onuncu soru. You need some eggplants to make hünkâr beğendi. Hünkâr beğendi yapmak için patlıcana ihtiyaç var. Ama nasıl patlıcan? Okay. A. Peeled. Soyulmuş. B. Grilled. Mangal yapılmış. Mangalda pişmiş. C. Diced. Küp gibi kesilmiş. D. Mixed. Tabii ki arkadaşlar cevabı grilled eggplants. Mangalda pişmiş olması lazım, değil mi? Peki on bire bakalım. Too much sugar is harmful to your health, so do not add more than a than a of sugar in a cup of coffee. Çok fazla şeker ne yapar diyor? Sağlığına zararlı. Dolayısıyla bir fincan kahveye Şundan daha fazla şeker ekleme diyor. More than a packet, bir paketten fazla. İnsaf da olmaz. More than a teaspoon, çay kaşığından fazla. More than a tablespoon, bir çorba kaşığından fazla, o da olmaz. More than a bowl, bir kaseden fazla, o da olmaz. Tabii ki doğru cevap arkadaşlar teaspoon. Yukarıda zaten ne var? Çay kaşığı var. Yani kahve için de kullansak onun adı çay kaşığı. Gerçi şöyle de bir şey var tabii. Büyük fincanlara büyük kaşık geliyor. Tatlı kaşığı gibi bir şey getiriyorlar. Çay kaşığı değil, çok klasik küçük olan. Ama böyle büyük fincanları normalde tatlı kaşığı getiriyorlar. Yani her zaman çay kaşığı denmiyor. Dolayısıyla böyle bir durum var. Ama burada soru yazarı nasıl yapmış? Çay kaşığı yazmış. Burada olması gereken aslında neydi? Küçük bir eleştiri. Coffee spoon. Okay. on iki. Daughter, how long do you the chicken for half an hour? Knead arkadaşlar neydi? Yoğurmak. Pour dökmek. Roast fırında pişirmek. Grill mangalda pişirmek. Tabii ki burada doğru cevabımız roast. Mangalda pişirmek. Değil mi arkadaşlar? Yani how long do you roast the chicken? Chicken'ı diyor, tavuğu ne kadar diyor pişirirsin fırında? For half an hour. Bir saat. Bir saat de biraz fazlaymış yani. Hani hakikaten köyde yetişmiş tavuk olsa tamam bir saat olur. Zor pişiyor çünkü. Doğal yola yetişmiş tavuk ama bugünün tavukları çok kısa zamanda pişiyor. Bence bir saat fazla. Okay. on üçe bakalım. What is the next step after you drain the pasta with a strainer? Yani e, makarnayı süzdükten sonra, evet, makarnayı bir süzgeçte süzdükten sonra ki basamak ne? Which picture shows the answer of the question above? Yukarıdaki sorunun cevabını aşağıda hangi resim gösterir? Makarnayı arkadaşlar süzgeçte süzdükten sonra ne yaparız? A. Step one. Burada ne yapıyor? Makarnayı ekliyor. Step two'da karıştırıyor, pişiriyor. Step üçte süzüyor. Step dörtte ne arkadaşlar? Tabii ki servise hazırlarız yani. Makarnayı süzdükten sonra ne yaparız? Onu servise hazırlarız. Yani üçüncü resimden sonra olan şey dördüncü resim. Tabii ki makarnayı süzdükten sonra artık onu sofraya koyarız. Gerçi yağ ekliyor bazı insanlar. Biz Türkiye'de daha çok yağ ekleriz ama burada görünen o ki makarnayı süzdükten sonra ne yapıyor? Servis hazırlıyor. Üzerine peynir ekliyor. Yani doğru cevabımız arkadaşlar tabii ki D şıkkı. Peki bakalım şimdi on dördüncü soruya. Fry, grill, roll, defrost.
Soruyu tam görebilmek için şöyle bir geçelim. on dört bizden ne istiyor? Evet, on dördün beklentisi şu arkadaşlar. Şöyle arttıralım, büyütelim ekranımızı. Ekranımızı büyütelim. on dört on beş sorularda. For these questions, choose the option that is different from the others. Bu sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? Farklı olan kelimeyi buluyoruz. Bakalım. Fry, grill, roll, roast. Şimdi fry ne arkadaşlar? Kızartmak. Nedir? Bir pişirme çeşidi. Peki. Grill ne? Yine bir pişirme çeşidi. Okey. Roast ne? Fırında pişirme. Yine bir pişirme çeşidi. Peki roll ne? Yuvarlamak arkadaşlar. Yani diğer üç tanesi bir pişirme çeşidi, birer pişirme yöntemi. Ama roll pişirmekle bir alakası yok. Okey. Dolayısıyla fry kızartmak, grill e, mangalda, mangalda ızgarada pişirmek, roll yuvarlamak, roast fırında pişirmek. Farklı olan ne arkadaşlar? Roll arkadaşlar. Peki on beşe geçelim. Cinnamon, cumin, black pepper, cookie. Evet. Cinnamon, cumin, black pepper. Üçü de bunların nedir arkadaşlar? Baharattır. Fakat cookie nedir? Arkadaşlar tabii ki cookie bir baharat değil. Kurabiye demek. Dolayısıyla doğru cevabımız bizim nedir arkadaşlar? D şıkkıdır. Okey. Cinnamon, cinnamon tarçın demek, cumin kimyon demek, black pepper karabiber ve cookie de biliyorsunuz kurabiye anlamına geliyor. Peki on altıya geçelim. Find the two words that are matched wrongly. Yanlış bir şekilde eşleştirilmiş iki kelimeyi bulun. Knife cut. Bıçak kesmek. Doğru. Plate chop. Tabak parçalamak. Olmadı. Oven fırın, bake pişirmek olur. Spoon kaşık, stir karıştırmak olur. Yani burada ilgisiz eşleme şu arkadaşlar. Plate ve chop. Hemen gösteriyorum. on yedinci sorumuza geçelim. Match the words above to make meaningful phrase and choose the correct options. Yukarıdaki ifadeleri eşleştirin, anlamlı eşlemeler yapın diyor. Ve uygun şıkkı da seçin diyor arkadaşlar. Vegetable, sugar, peeler, tray, pan. Ne olabilir? Burada ne olabilir arkadaşlar? Hangisi yakışır? Tabii ki vegetable peeler, sebze soyucu, frying pan, yani bir, Bursa olana bakıyoruz. İki tane B ve C'de var. iki, iki D olacak. Evet, iki D C'de var arkadaşlar.
Evet. üç. Powdered sugar. üç A olacak. dört. Baking. Baking tray. Pişirme tepsisi. Yani vegetable peeler. Sebze soyucu. Frying pan. Kızartma tavası. Powdered sugar. Neydi bunun adı? Pudra şeker. Baking tray. Pişirme tepsisi, değil mi? Evet, elimizde kalan bu konuda doğru olacak olan nedir arkadaşlar? Tabii ki C şıkkı. bir. Bursa. iki. iki. Denizli. üç. Adana. beş. Pardon, beş diyorum. dört. Ceyhan. Hemen işaretleyelim doğru şıkkımızı. Devam edelim. on sekiz. Find the two words that are matched wrongly. Yanlış şekilde eşleşmiş iki kelimeyi bulalım. Peeled soup. Soyulmuş çorba olur mu arkadaşlar? Olmaz. Boiled egg olur. Haşlanmış yumurta. Grilled fish. ızgara balık olur. Mashed potato. Püre patates olur. Ezilmiş patates olur. Dolayısıyla elimizde ne kalıyor arkadaşlar? A şıkkı. Peeled soup. Soyulmuş çorba olmaz. on dokuz. One of the kitchen tools is not mentioned above. Which one is it? Aşağıda verilen mutfak araçlarından bir tanesi yukarıda geçmiyor. Hangisi? It is a tool used for grate, grating food. Nedir arkadaşlar? Bu bir. It is a tool used for grating food. Yani e, yiyecekleri rendelemek için kullanılan bir araç. A şıkkı var. It is a tool for peeling vegetables. Sebzeleri soymak için kullanılan bir araç. C şıkkı var yukarıda. It is a round metal container with a handle. Yuvarlak sapı olan nedir? Sapı olan yuvarlak bir kap. B var. Burada yukarıda bahsi geçmiyor arkadaşlar. D şıkkı. D şıkkı arkadaşlar. D şıkkındaki roll yukarıda geçmiyor. Yani merdane arkadaşlar. Peki yirminci sorumuza bakalım. Son sorumuz. Which of the verbs is not matched with the picture correctly? Hangi fiil diyor yukarıda? Aşağıdakilerden hangi fiil yukarıdakilere uyuşmuyor? Doğru şekilde. Bakın not diyor. Bu çok önemli. Hep söylüyorum. Soru bizden yanlışı bulmamızı istiyor. Doğruyu bulmamızı istiyorsa doğruyu bulacağız. Yanlış bulmamızı istiyorsa yanlışı bulacağız. Ama dikkat edin. Bir. Bakalım şimdi. Spread. Biri spread ile eşleştirmiş. Evet doğru. Yaymak. Ekmeğin üzerine tereyağı sürüyor. İki. Crack. İki crack. Hayır, orada crack yok. Kırmıyor bir şeyi. Üç. Grate.
Grate, rendelemek. Evet, sizce o doğru mu? Hep birlikte bakıyoruz. Evet, soruda bir yanlış var sanıyorum. Şöyle olacaktı soru. Which of the verbs is matched with the picture correctly? Resimdekilerin hangisi resimle, e, fiille e, uygun şekilde örtüşüyor? Yani bir tane doğru var. Not deyince tabii biz yanlış olanı arıyoruz ama değil. Bir tane doğru var. Sorudaki not'ı kaldırıyoruz arkadaşlar. Şu not burada olmayacak. Bu yok burada. Öyle düşüneceğiz. Bir, spread. Doğru eşleşmiş. İki, crack. Doğru değil. Üç, grate. Doğru değil. Dört, dice. Doğru değil. Üçte crack. Kırmak. Bir şey kırmıyor ikinci, üçüncü resimde. Pardon, ikinci resimde bir şey kırmıyor. Üçüncü resimde de bir şey rendelemiyor. Dörtte de bir şey kesmiyor, soyuyor. Dolayısıyla doğru cevap var burada. Bir tane doğru cevap var. Sorumuzdaki not'ı kaldırırsak bu tamam olur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere hepinize. Özel Ferah Büyük Çamlıca Koleji Yabancı Diller Zümresi olarak Zümresi adına ben Savaş Ceren. İyi günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.